Enver Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz de iyisiniz.
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Biz çok teşekkür ediyoruz misafir ettiğiniz için bizleri burada. Ve hemen böyle bir Enver Bey'i tanıyarak başlayalım. Sizleri tanıyalım, sektörle tanışmanız.
Enver Bey, Trabzon Çaykara doğum doğumludur. iki bin on dörtten beri gayrimenkul sektöründe hizmet vermekteyim. İşi, işim alım, satım, kiralama, yaptığım hizmeti en, en iyi şekilde sunmaktır.
Evet, biraz arz talep meselesi sanırım sizin e, gayrimenkul sektörü.
E, tabii ki müşterilerimizin isteklerine göre hareket ediyoruz. İstedikleri ürünleri bulup onlara teşhir ediyoruz ve satıyoruz.
Ve bölümünüzle alakalı A'dan Z'ye birçok hizmeti veriyorsunuz.
Bu zamana kadar hizmetlerimizden müşterilerimiz e, memnun olup bizi tercih etmektedirler.
Peki, evet, bunu nasıl başarıyorsunuz efendim?
Amacımız da en iyisini sunmak.
Zor bir iş. Yani piyasada şu an bakıyoruz, algılar çok farklı.
Biz, bizim güler yüzümüz, güler yüzümüz ve yaptığımız dürüst, dürüst hareketlerimiz, onlara güven vermemiz, onların güvenini sağlamamız artı işaret, artılarımızdır.
Yani seviyorsunuz da tabii mesleği.
Mesleğimizi seviyoruz tabii, severek yapıyoruz.
Zaten sevmediğiniz ve inanmadığınız bir işte de başarı göstermeniz yani imkansız.
Aynen öyledir.
Bu bir gerçek.
Aynen öyledir.
Peki müşteri portföyünüz genelde nerelerden geliyor Enver Bey işletmenize efendim?
Şöyle diyeyim, Bakır, benim bölge olarak Güngören, Bakırköy, Halkalı, Başakşehir, Kök, Köktürk, Arnavutköy, birçok Beylikdüzü, Esenyurt gibi birçok bölgede hizmet vermekteyiz.
O zaman biz de davet edelim, herkesi gelsin buraya, bir çayınızı kahvenizi içerler.
Tabii ki efendim, buyursunlar. Her zaman buyursunlar, çayımız, kahvemiz her zaman vardır.
Burada gülümseme hizmet eder diyelim.
Evet, evet efendim.
Başarılarınız daim olsun efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Hoşça kalın.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Sağ olun.